Yaptı. Davetliler ekipleri karşılarında görünce büyük şaşkınlık yaşadı.
Sosyal mesafe hiçe sayıldı. Maske kuralına uyansa yok denecek kadar azdı. Dezenfektan ve kolonyalarsa masalarda kaldı. Geçici süreyle yasaklanan düğünler 1 Temmuz itibarıyla yeniden yapılmaya başlandı. Bursa'da kameralara yansıyan görüntüler belirlenen tedbirlere çok da uyulmadığını gözler önüne serdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bursa'daki düğünlerden yansıyan halay görüntülerini paylaşarak sosyal medyadan uyarıda bulunmuştu. Yetkililer de harekete geçti. Düğünlerde denetimler arttı. Ekipleri gören davetliler neye uğradıklarını şaşırdı.
Bu güzel sevinçli günümüz lütfen sevgili vatandaşlarımız hüzne dönüşmesin. Lütfen sosyal mesafe kurallarına uyalım, maskelerimizi takalım. Ayrıca bildiğiniz gibi maalesef halay çekemiyoruz.
Uyarıların ardından tedbirlere uyulması şartıyla düğünün devam etmesine izin verildi.